Selam biraderlerim, ben MekBlade. Evet. ETS kaçıncı bölümde oluyoruz? Bilmiyorum. <laughs> Mal almaya gideceğiz. Uf, şu tırın yakışıklılığına bakar mısınız? Öbür bölümde de bu tırı sürdüm. Bu tırı yine sürmek istedim. Hoşuma gitti. Ama şu dijital şeyini değiştireceğim herhalde ya. Ben biraz daha gaz şeyini seviyorum. Bu sefer biraz değişik direksiyon setiyle oynuyorum. Herkesin bildiği gibi de. Bu sefer mikrofon var. Yeni aldım. Bunu belki siz de öbür bölümde görmemişsinizdir. Şu an değişik bir durum yaşıyorum. Mikrofon tam ortada. Ağzıma da çok yakın. Umarım ses patlamıyordur ya. Patlamıyordur. Şöyle yapayım hatta biraz da. Direkt pati atıyoruz ya. Bu tırımız 770 beygir gücünde, inanılmaz güçlü. Eğer öbür bölümü seyrettiyseniz zaten anlatmıştım. Ben beğendim. Hoşuma çok gitti. Dönüşleri de fena değildi. Kanka geç hadi. Gidip malımızı alacağız. Ne alacağız? Bir inşaat aracı da herhalde. Bir inşaat aracı taşıyacağız. Gidelim, sizinle birlikte gideyim dedim. Gidiyoruz işte. Abi yollar çok güzel ya. Her videoda söylüyorum herhalde bunu ben. Lan nereye geldik? Ben buralara galiba ilk kez geldim. Şu sürekli elime çarpıyor ya mikrofon. Bas gaza. Oğlum yollar çok iyi. Ben buralara ilk kez geliyorum bu arada. Kaydımda bir sıkıntı yok. Kamerada da bir sıkıntı yok. Devam. Işık çok mu vurmuş bana? Neyse. Herhalde sıkıntı olmaz. Bak buraya doğru tam çeviremiyorum. Elim şeye çarpıyor. Mikrofona.
Hop. Yoksa bugün ikinci kamera yapıp size şey de göstermek istiyordum da direksiyonla oynadığımı. Yapamadık. Ama öbür bölüm gelir ya. Şu mikrofon işini bir halledeyim. Şu an yeni mikrofon aldım. Bu da biraz uzun çıktı. Anladınız zaten sesimden. Öbür oyunlar sesim gelmiyormuş. Şöyle. Ha. Oğlum çok güzel yollara da geldik. Evet. Geldik hocam. Hop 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 hop. Ne oluyor lan? Evet. Bizim yükümüz şu mu? Evet hocam. 287 kilometre gideceğiz. Bunlar da güzelmiş. 15 ton taşıyacağız. Tamam, gayet ideal bir ton. Gidip alalım. Şöyle. Abi şu grafiklere bayılıyorum ya. Şu oyunu max grafiklerde oynamak çok eğlenceli bir şey. Gerçek tır hissiyatı alıyorum. Ben küçüklüğümden beri hep mobil tır oyunları oynadığım için şöyle böyle tır oyunları oynamak şu an bana aşırı zevk veriyor. Evet hocam. Şuna bakın. Bu galiba düzleştirici mi? Öyle bir şey herhalde. Oğlum şu manzaraya bak. Öf. Tipe bak. Oğlum bu ne lan? Şöyle sizin izninizle bir şey yapacağım. Galiba size ses gelmiş olabilir. <laughs> Yani tabii ki de yapacağım yani. Duvar fotoğrafı yapılır bunu. Bu çok güzel gözüküyor. Şöyle hemen. Bu acaba birinci viteste mi gitsem ya? Bak buraya tam çeviremiyorum işte. Çarpıyor mikrofona elim. Şöyle direksiyon çıkıyor arada bir.
Ben döner diye düşündüm. Tüh. Ama hasar almadık. Tamam. Biraz arka yükü biraz şeyden geçirdik ama olsun. Önemli değil. Tamam. Daha yola çıkamadık. Çıkaracağız. Çarptım. Çarptım. Çok kötü çarptım. Biraz daha geniş almam lazım. Olmayacak hocam bu. Tamam. Tamam. Burada gaz yapmamam lazım ya. Yoksa gideceğiz. Taş seslerini siz duyuyor musunuz? Çok güzel. Artık aslında oyunun seslerini açabilirim. Ha, mikrofonu değiştirdim ya. Normalde oyunun sesleri benim sesimi kapatır. Burada benim aynalarım niye yok? Şuradaki aynama bakıyorum sürekli. Ben de diyorum niye aynam yok? Şöyle size hemen bir ayna açayım beyler. Bas gaza. Şöyle gideceğiz. Hadi bakalım. Ben yükü bırakacağımız yeri de çok merak ediyorum. Acaba orası hani taşlı bir yol mu? Neresi? Nereye bırakacağız? Ben arkama ilk kez böyle bir yük aldım.
Hadi hocam. Yağmur yağmasını beklemiyordum bu arada. Şu şeyleri açabilirsem güzel olacak. Tamam, zaten kırmızı ışık yandı. Nereden açılıyordu hocam o? Klavyeden nasıl açıldığını hatırlamıyorum beyler ya. Benim şeyler değil. Yok. Durun. Selektör. Bu mod. Allah Allah. Nereye koydum acaba? Ha. Tamam. Şöyle hızlı hızlı mı yapsın? Yok. Kanka çok hızlı yapıyorsun. Bugün de bayağı bir kırmızı ışığa denk geldik. Neyse benim karıma. Şunu biraz yavaş yapabilir misin? Teşekkürler. Hadi hocam. Ben yan sinyali verip de geçsem mi? Oğlum şaka mı yapıyorsun? Bir daha kırmızı ışığa takıldık. Ya sabır. Hadi hocam. Tam bir şu an Türk şoförüyüm. Daha ne kırmızı ışıkta beklerdik. Hadi. Hadi. Ha. Ya <laughs> yine kırmızı ışık. Lan bugün ne kırmızı ışığa takıldık. Sabır.
Tamam, bas gaza. Tamam. Oh be, bir yeşil ışık sonunda. Bayağı keskin bir viraja gireceğiz. Bence yavaşlayalım. Ne bayağı keskinmiş. Şöyle yan sinyali vereceğim hocam da. Ya yeter artık. Manyağım lan. Bugün bir mallık var üzerimde. Niye böyle bir şey yaptım ki? Niye aksiyona giriyorum ki? Bir de gittin yanlış yola girdin. Hadi onu nasıl becerdin? Kanka biz şöyle bir manyaklık yapacağız. Yoksa olmaz. Dorse çakacak herhalde. Yok, çakmadı. Ne güzel kontrol aldık. Tamam. Mis gibi. Bazen mallık olur. Ama hani öyle bir hareket yapmamam gerekli. Sıkıldım herhalde. Biraz basmak istedim de basamadım. Bir de yanlış yol gördüm. Bu arada bir karıştırıyorum yolu. Yan çaksın yerde. Tamam.
Lan tek teker yaptık. Lan Scania'nın dönmesi lazım da şu an şeyler de boşuna açık dönüyor. Dur onu da halledeceğim. Lan direksiyon çıktı. Takayım şunu bir yerden, tamam. Hadi devam. Şimdi ne yapacaktım? Şunu kapatacaktım. Kapa. Kapadım. Bas gaza hocam. Hadi. Çok oyalandık yeter. Oğlum ne keskin viraj koymuşlar be. Hop. Ama yollar bayağı iyi. Tamam. Tamam. Şuradan dönmez mi ya Scania? Önce döner. Hadi oğlum. Göster gücünü. Dönersin. Tamam. Güzel. Ananı. Ucuz kurtardık beyler. Harbi ucuz kurtardık. Az daha iyi gidiyorduk. Ya. Kardeşim ben Türk şoförüyüm. Geçebilir miyim? Teşekkürler. Benzinim ne durumda? Tamam. Sıkıntı yok. Bunun benzini bitmiyor ha.
Ne diyor? Polis tırcıyı durdurmuş. Eyvallah. İlk kez bir botun böyle bir şey yaptığını gördüm. Yapma. Yapma. <laughs> Ya niye böyle sürüyorum ben? Çok gaza basıyorum. Normalde hız sınırı 90'a giden bir insanım ben ya. Beni buna alıştırdılar işte ya. Adam gibi süren bir tırcıydım ya. Sürekli direksiyonu bir ters çeviriyorum. O şekilde düze dönüyorum bu arada. Bir anda ters çevirmeniz lazım. Tamam. Kameramda bir sıkıntı var mı? Yok. Yok, bu sinyal vermedim kardeş, kusura bakma. Scania Man gibi dönmüyor ya. Man daha iyi dönüyor bu arada. Arkamda 15 ton yük var. Bir de o var ama. Bence Man daha iyi dönüyor. Yok hocam, dönmüyor Scania ya. Ya arkamızda 15 ton var diye dönmüyor. Ya da bilmiyorum artık. Ama yani 770 beygir. Yani hakkını versin. Bu oyunda aslında bugün şey sürmek istiyordum. DAF XF'yi sürmek istiyordum beyler. O DAF XF'nin eski kasasını kaldırmışlar.
Garip değil mi? Hani bir tır oyununda bence olması gereken bir tır. Ama DAX If X ve o eski kasalar kalkmış. Bence çok saçma bir olay. Ben bugün mesela onu sürmek istiyordum. Bir canım çekti. Olmadı. Olmazsa bir modla eklerim. Ekleniyordur illaki. Tamam. Ben sarıda geçtim kardeşim. Kırmızıda değil. Ananı. Neyse ya, boş ver. <laughs> Aksiyon kardeşim, ne olacak ya? Arada bir lazım. <laughs> Sanki yolu mu atladım ben? Yo. Ya yeter ya. Kırmızı ışıkta bekle bekle. Bugün çok bekledim. Yeter. Umarım eğer canlı yayınlara başlayacağım inşallah. Yakında başlıyorum. Şu an bir eğitim gibi bir şey alıyorum. Öyle söyleyeyim. Bunu ben canlı yayında oynamak istiyorum. Kesinlikle oynayacağım yani. ETS canlı yayında oynanmaz mı? Kesinlikle oynanır. Kameram yamuk mu? Yo. Lan her şeyin sesini alıyor mu acaba? Ses gürültü engellemeyi açtım bu arada da. Titreşim mitreşim hiçbir şey yok. Çok şükür. Hocam. Yeter lan yeter. Beklemek yok artık.
Artık kırmızı ışıkta beklemeyeceğim. Sıkıldım. Kırmızı ışıktan. Şöyle bir açı yapsam girer miyim? Girer miyim? Beyler girer miyim? Girdim mi? Girdim. Of, hıza bak. Tamam. Kanka ben senden önce dönerim. Tamam. Hop. Tamam. Şu şekil. Bu mikrofonu bir şekil yapacağım ya. Kolum çarpıp çarpıp duruyor. Gıcık oldum. Direksiyonu da göremiyorum bu arada. Mikrofon resmen yüzümde. Fark ettiniz mi <laughs> bilmiyorum ama. Ekranı rahat görüyorum. Onda bir sıkıntım yok da. Tamam. Şu şekil. Tamam. Vardık beyler. Güzel bir yol oldu. Şu şekil.
Oy oy oy. Bugün biraz yorgundum. Belki fark etmişsinizdir. Bence gayet güzel bir oyun oldu. Ben çok eğlendim, açık açık söyleyeyim. Rahatladım. Şu oyun oynarken rahatlıyorum. Hoşuma gidiyor. Yani öbür oyunlar gibi değil. Mesela ne? Mesela FPS oyunu oynuyorsundur. Kafayı yiyorsundur. Gel hemen bir ETS gir ardından, çok rahat oluyor. Hani anlatabiliyor muyum? Daha rahat. Kafayı yemeden oynadığım bir oyun. Evet biraderlerim. Bugünlük benden bu kadar. Bence güzel bir oyun geçirdik. Güzel bir zaman geçirdik. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.